Ayşenur, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, Ay- Sayın Doktor Ayşenur Polat bizim e, asistanımız idi. Konya Şehir Hastanesi, hatta Eğitim Araştırma Hastanesi'ni diyelim. Çok daha eskisinden. Ee, ve şimdi de Beyhekim e, Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyor. Onun Avusturya Linz'e e, bizim daha önce Akif Hoca'yla da Cleveland'da çalıştığımız Doktor e, Kurt Rusler'le e, güzel bir observer e, deneyimi oldu. Onunla ilgili şimdi e, merak edilenleri soracağız ve onun e, deneyimlerini paylaşmasını isteyeceğiz. Ee, Ayşenur, öncelikle e, e, şimdi biz şöyle bir yol izliyoruz. E, anestezi gibi pre-op'unda ne yaptın, intraop'ta ne gibi şeylerle karşılaştın ve post-op'unda da nasıl değerlendirdin gibi aslında sorularımızı gruplandırabiliriz. Ee, şimdi ilk soruyla başlayalım. Ee, bütün e, deneyimleri e, anlatırken hocalarımız, arkadaşlarımız, e, öncesinde nasıl bir hazırlık aşamasından geçtin? Zor oldu mu? Ee, hani e, sonuçta yurt dışına gidiyorsun. Daha önce yurt dışı deneyimin var mıydı? Ee, bunlardan çok kısa bahsedersen seviniriz.
Tabii ki e, saygıdeğer hocalarım Yasin Hocam, e, Akif Hocam, e, iyi akşamlar herkese de.
İyi akşamlar.
E, ya, öncesinde e, şöyle oldu. E, observerlık programları bizim asistanlık sürecimizin başından itibaren istediğimiz, dahil olmak istediğimiz, hayalimiz olan programlardı. E, sizlerin sayesinde, bu Cleveland tecrübeleri sayesinde dışa açılan bir kapı, bir network oluşunca e, bizim asistanlığımızın son dönemlerine denk geldi. Ben artık bitirmek üzereyken çok daha çömez arkadaşlar da e, bu aktif şeyler başlamıştı, programlar başlamıştı. E, biz dahil olduk. Fakat işte uzmanlık süreci, devlet hizmet yükümlülüğü dönemleri boyunca kopa- kontağımızı kaybetmediğimiz ve azimli olduğumuzu siz de gördüğünüz için e, bize böyle fırsatlar sundunuz. E, açıkçası hazırlık dönemi sizlerin sayesinde çok daha rahat geçti. Bu kişi işi tek başımıza yapmış olsaydım, yani ben e, hocayı bul, onunla kontak kur, işte kendini ona karşı kanıtla gibi basamakların hepsini böyle pıt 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 geçmiş olduk sayenizde.
Teşekkür ederiz.
E, o yüzden pre, pre-op kısmı çok hızlı ilerledi. Yani sizin sayenizde yazışmaları dahi yani yazışmaları dahi sizler yaptınız. E, ben sadece bir e, s- e, motivasyon letter artı bir C V hazırladım.
Evet, bütün arkadaşlardan istediğimiz aynen.
E, o Aynen öyle. E, motivasyon letter ve C V ardından yazışmalar başladı. Yazışmalar sonrasında karşı taraftaki hoca uygun bulup kabul edince e, daha sonrasında da e, tarih üzerinden bir anlaşma, hani şu tarihte kabul edebiliriz gibi bir yine mailleşme süreci sonrasında e, hazırlık aşaması tamamlanmış oldu. Ben gidişte e, sıkıntı çekmedim. Vize için herhangi bir e, şey ihtiyacım olmadı. Yeşil pasaportlu olduğum için. O kısımda ben e, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hani uluslararası bir seyahatte pasaportumu yanıma alıp gitmiş oldum.
E, açıkçası benim pre-op aşık, e, hazırlık aşamam çok rahat ve kolay oldu sizler sayesinde. E, gitmeden kişisel bazı hazırlıklar yapmış oldum. İşte gittiğim klinik nasıl bir klinik? Nasıl işleyiş var? İşte neler var? Hoca e, gitti çalışacağımız hocanın işte literatürdeki çalışmaları nelermiş? E, makaleler nelermiş? Ne üzerinde çalışmış? Hani kendi ilgi alanı anestezi açısından genel anestezi mi, rejyonel anestezi mi veyahut başka bir alana özel spesifik çalışmaları var mı gibi böyle literatür taraması yaptım. E, aşağı yukarı sizler tanışık olduğunuz için önden hani söylemiştiniz zaten.
Çok iyi.
Sizin tanışıklığınız vesilesiyle o, is- o kısım da biraz kolay ilerledi. E, hoca hakkında bir fikrim vardı gitmeden evvel. Birkaç e, işte çalışmasına göz atmıştım. Neler yapmışlar diye. E, daha çok hani Cleveland bağlantısıyla alakalı neler yapmışlar diye konuştuk. Gitmeden önceki hazırlıklarım bunlardı. E, mesleki anlamda hazırlıklarım bunlardı. Ee, onun haricinde de işte kişisel hazırlıklarımız herkesin yaptığı gibi yurt dışına hazırlıklar, işte e, orada ihtiyacımız olabilecek şeyler, işte Almanca, gittiğim yer Avusturya'ydı ama Almanca konuşulan bir yerde. İşte acaba Almanca konusunda bir iki bir şey katabilir miyim kendime diye birkaç ım, Almanca hazırlık yaptım diyeyim ufak.
Hı hı hı.
Ee, biz e, çok daha eskiden Almanca öğrenmiştim. Ee, yabancılığım yok dile karşı. İşte belki on beş yirmi kelimelik, ya on beş yirmi cümlelik, özür diliyorum. Ee, böyle hazırlık cümlelerim.
A bir seviyesi gibi sanki. A bir, A iki gibi.
Evet, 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 hazırlık cümlelerim oldu.
Evet.
E, zaten teknoloji ChatGPT her zaman yardım ediyor insana. Çok tıkandığımız yerde İngilizce, Almanca olmazsa ChatGPT'den yardım aldım.
Evet.
Ee, gitmeden önceki
Evet. Bu arada İngilizce zaten herhalde yine ortak dil konuş konuşuyorlar hastane içerisinde ya da, değil mi? Sorun olmuyor.
Evet abi, sorun olmadı. Yani çok çok iyi İngilizce konuşan sadece Kurt Ruslar vardı. Yani Ruslar Hoca gerçekten İngilizcesi çok iyiydi. Ee, onun haricindeki diğer arkadaşların İngilizcesiyle hiçbir farkımız yoktu yani.
Yani
Hatta da hiç İngilizcesi olmayan e, çok kıdemli anestezi uzmanları, altmış dokuz yaşında Cezari vardı mesela. kırk iki yıldır anestezi uzmanıymış. Ee, onun İngilizcesi çok iyi değildi ama onunla bile çok rahat anlaştık. <laughs>
evet.
Çok güzel özetledin. Şöyle, biz hazırlık aşamasında neleri istediğimiz C V'den tut işte motivation letter'lar ve hazırlık aşamasında özellikle senin artı olarak bence gördüğüm, e, Akif abi onu da takdir edecektir. Hani hocayla ilgili yayınlara bakman, hocayı araştır, bunlar da çok önemli, öyle değil mi abi?
Kesinlikle. Tabii.
Yani e,
Evet.
Tabii tabii. Şimdi ben söyleyecektim.
daha iyi faydalanabilmek adına.
Sen söyledin.
Evet.
Kesinlikle. Yani aslında arkadaşlar e, yurt dışında bu planlanan yere gitmeden önce sonuçta e, orada bir e, mentor e, sonuçta bizi karşılayacak. E, o kişi nelerle ilgileniyor, nelere daha çok yoğunlaşmış. Biz de onlara burada e, birazcık daha bakar, o konuda o kişiden faydalanmaya çalışırsak ki bunu yapmak için de e, Ayşenur senin yaptığın gibi E, mesela işte Ruslar ne yapıyor? Hava yoluyla ilgileniyor. İşte laringoskop, video laringoskop. İşte bu alanda kendini geliştirmiş, yetiştirmiş. Ben acaba bu konuda ondan neler alabilirim? Önceden bakmak kesinlikle çok iyi, çok iyi yapmışsın.
Eline sağlık.
Ee, bir gün
Ve, ve bir diğer noktada pre-op'ta söylemek istediğim o, o İngilizceye e, yaptığın vurgu çok önemli. Zaten burada yapmaya çalıştığımız şey biraz Akif abiyle şu. e, biz kendimizde de onu çok gördük. Yani oradaki yabancı insanlar, ki burası Almanya, hani entelektüel kapasitesi yüksek insanlar, ama e, yani normal profesyonel olarak akademik olan insanların dışındaki normal e, çalışan, hastanedeki normal çalışan personeller ve diğerleri açısından bence bizim doktor arkadaşlarla aralarında İngilizce anlamında çok bir fark yok.
Evet,
Hatta onlar İngilizce'de böyle çok da iyi değiller.
Kesinlikle.
Orada biraz insanın kendine de güveni geliyor. Ya ben ben de zaten bunun kadar İngilizce konuşuyorum diyorsun. Bu, bu özgüven çok önemli.
evet, evet,
Çünkü e, genelde m, Türk insanında, yani genel bir değerlendirme yaparsak, e, sanki yurt dışına çıkınca yurt dışındaki e, genel ekseriyet yüzde doksanı çok iyi İngilizce konuşuyor. Ben en az onlar kadar konuşmalıyım gibi bir çaba içerisine girdiği için belki İngilizcesi orada tıkanıyor.
evet,
Yani dediğin çok doğru. E, bu çok böyle e, çoğunun B bir seviyesidir. Yani A iki, B, B birdir. A iki demeyelim de. Öyle değil mi abi? Yani hani bununla
evet, evet.
Evet,
halledebiliyorlar.
Yani kompleks abi şöyle kompleks cümleler yok, kompleks kompleks cümle kalıpları yok.
kesinlikle. Yani
Herkes derdini simple yoldan anlatmanın derdinde.
Tabii bir Amerika değil sonuçta, bir İngiltere değil yani.
Çünkü onlar da, evet, orası İngiltere değil, Amerika değil. O yüzden ben açıkçası çok rahat ettim.
evet.
Eyvallah. Şimdi o zaman pre-op'u anlattıktan <laughs> sonra intraop'a geçelim. Ee, şöyle çok kısa istersen e, ne- nereye indiğin e, uçakla ve oradan hani ne- nasıl bir yolculukla oraya geçtiğini anlattıktan sonra e, hemen genel bir değerlendirme alalım klinikle ilgili. Nasıl bir klinik olduğu, başında kimin olduğu gibi.
Klinikle ilgili. Tamam.
Sonra ikinci klinikle ilgili ikinci soruma geleceğim.
Oldu. Ee, ben Ko- Ankara'dan Viyana'ya gittik. Avusturya'nın e, başkenti. Viyana'ya gittikten sonra Viyana Havalimanı'ndan hemen havalimanının içerisinden zaten e, tren hatları, tren e, tramvay hatları çok gelişmiş. Trenler trenlerle e, Viyana'nın e, Merkez Central Station'ına geçtik. Oradan da e, Linz'e trenle geçtik. Yani her yere tren ağıyla gitmiş olduk.
Ne kadar sürdü e, a- e, Viyana'dan Linz trenle?
Abi abi yaklaşık bir buçuk iki saat. Tam iki saat sürmedi.
Çok iyi.
Uzak bir mesafede değiller.
Evet, uzak değil.
Hı hı.
E, Viyana daha büyük bir şehir.
Evet.
Linz yaklaşık üç yüz bin nüfuslu. Aslında çelik sanayisinin ve sanayinin e, gelişmiş olduğu Avusturya'nın üçüncü büyük kenti.
E, sakin bir yaşamları var, güzel, e, böyle huzurlu bir yaşamları var. Ama hastaneler bakımından da gelişmiş bir yer.
Hı
Kepler Üniversitesi var. Mühendislik alanında ilerideler.
hı.
Kepler Üniversitesi'nin hastanesinde e, çok ciddi e, şeyler yapıyor. Güzel çalışmalar, ciddi çalışmalar varmış. E, kendilerinin büyük çalışmalarının ve işte büyük vakalarının alındığı merkezler var. E, benim gittiğim Ordens Klinikum'da e, merkezde yine aynı şey Linz'in merkezinde kilisenin fonladığı üç ayrı hastanenin birleşimi olan bir klinik hastaneler e, serisi diyeyim.
Topluluğu. Hı.
E, li- evet, hastaneler topluluğu çok doğru. E, ben Elizabethinen Hastanesi'ndeydim. E, Baumhaugen Hastanesi bir de Schwestern, Schwesternen, Schwest, Schwarzen, onu tam söyleyemiyorum ama bir hastaneleri daha var.
Hı hı. Hı hı.
E, üç hastane yaklaşık birbirlerine dokuz yüz metre, sekiz yüz metre uzaklıktalar.
Bir kampüs gibi diyebiliriz ama ha, biraz var arası.
E, benim
Anladım.
Ara biraz var.
Hı hı.
Tam bir kampüs gibi değil abi. Çünkü tam şehrin merkezinde, Innere Stadt'ta bir hastane benimki. E, kiliseyle bağlantısı olan bir holle kiliseye bağlanan, e, hastanenin içerisinde de rahibelerin dolaştığı bir vakıf hastanesi gibi.
Hı.
Yani bizden biraz farklı.
Almanya'da da çok karşılaşıyoruz. Evet, bu, bu tarz şeylerle.
Evet.
E, yani kilisenin içerisinden hastaneye geç, geçiyorsunuz gibi.
Hı. Kilise fonladığı için.
Hastanenin içerisinde Evet, hastanenin içerisinde de kilise şey yani m, din görevlileri var. E, katlarda dolaşan, hastalarla ilgilenen veyahut işte ruhani olarak destek olan kişiler var.
Hı, anladım. Hı hı hı.
E, Şöyle Avusturya genelinde benim kanaatim ve onlarla konuşmalarım neticesinde vardığım kanaat şöyle.
Hı.
U- Avusturya sağlık sta- sağlık sistemini bir standartizasyona tabi tutmuş. Yani ben onlara bizdeki farklılıkları, onlardaki fazlalıkları işte işte e, teknolojik olarak daha farklısınız, işte sizde daha çok alet, e, cihaz var gibi böyle söylediğimde onlar biz hayır, bizde çok fazla cihaz yok ya da çok fazla bir şey yok. Avusturya'nın genelinde böyle. Bu bizim e, Avusturya hükümetimizin hastaneleri bir standart hale getirme çabasıdır dediler. Hani orada Avusturya'yı takdir etmek lazım. Vergilerle demek ki bu hale gelebiliyor.
Bir başka hastane eksik kalmıyor yani. E, teknik anlamda.
Hayır, hayır, öyle dediler bana.
Güzel.
E, Yani herhangi bir hastanenin birbirine üstünlüğü farklı e, fonlarla olabilir ama en kötüsü bizim kadar dediler. Yani bir standartizasyon var hastanelerinde ekipman anlamında.
Hı.
E, personel olarak personel olarak e, Avusturya'da göçmen doktorlara ve göçmen sağlık personellerine ihtiyaç var.
Ekipman anlamında.
Hatta birçoğu beni orada çalışmak üzere geldiğimi zannetti. Yani birkaç gün onlara oraya çalışmak için gelmediğimi anlatmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Hani böyle şey gibi oldu. İranlı bir meslektaşımız vardı. İşte Suriyeli bir meslektaşımız vardı. İşte yarı Fransız, yarı Alman bir vat- şey vardı, meslektaşımız vardı. Şey, freelance çalışan çok insan vardı. İşte İspanya Kanarya Adaları'nda yaşayıp İspanya'da, Almanya'da, Avusturya'da, Kıbrıs'ta freelance çalışan biriyle çalış, tanıştım mesela.
<laughs>
Çok farklı bir karakterdi.
Yani oradan sonra da başka bir yere gidecek o zaman büyük ihtimal.
Simon'dı galiba ismi. Tabii dört yani a- söz, sözleşmesi şöyleymiş.
Aa.
Dört gün e, Avusturya Linz'de beş gün Almanya'da, işte beş gün e, sa- şeyde İspanya'da, e, Kıbrıs'ta da yeni kontak kurdum. Sanırım onlarla da beş gün yapacağım falan dedi.
<laughs> Ne enteresan hayatlar.
Hani böyle çantacı anestezist.
<laughs> Vallahi.
<laughs> E,
Öyle derler ya bizim büyüklerimiz için.
Evet.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> evet. Yani freelance çalış E, onlar onlar benim orada hani göçmen olacağımı, oraya geleceğimi, e, gelmeden önce kliniği bir tecrübe et- ettiğimi falan zannettiler.
E ne güzel bir tecrübe. Hı hı. Hı hı.
E, öyle olmadığını açıkladım. Birkaç gün sürdü ama anca anca şey oldu yani, anlayamadılar. Niye geldin ki diyorlar.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, diğer soruya geçelim istersen.
Evet.
Şöyle, e, biz bu soruyu da çok sık so- soruyoruz.
<laughs> Tabii.
Orada e, Kurt Russler e, merkezinde de buna cevap verebilirsin. Klinik ve hoca anlamında e, seni en çok etkileyen ve onların en çok fokuslandığı, aslında Akif abi biraz da bahsetti Russler'in spesifik konularını ama senin gördüğün kadarıyla çalışmalarını da baz alırsan e, fokuslandıkları konular nelerdi, neydi? E, cevap verebilirsen seviniriz.
Ee, şöyle Kurt Rusler'le bir gün e, tamamen beraber birebir çalışma fırsatım oldu. Onun haricinde Kurt Hoca'nın ameliyathane içerisinde vakası yoktu. Ee, bir gün ama beraber çalıştık. Ee, onlar genel anlamda genel anestezi kullanıyorlar. Genel anlamda demeyeyim, yüzde doksan kadar genel anestezi kullanıyorlar.
Hı.
Ve standart monitorizasyonları var. T O F monitorizasyonları, B I S monitorizasyonları, e, inhalasyon anestezi ajanı kullanan hiç kimseyi görmedim. Pardon, bir, bir meslektaşım vardı. Yarı Fransız, yarı Alman olan Monan diye bir doktor hanım vardı.
E, TIVA'yla mı gidiyorlar genelde Ayşenur?
Sadece onda gördüm. Tamamen TIVA ile gidiyorlar abi.
Hmm.
Ee, ve TIVA gittikleri için B I S ve T O F monitorizasyonları standart. Ve bu standart monitorizasyonları Drager Optimus kullanıyorlar. Ona entegre etmişler.
Hı hı.
Ee, bütün ekranlar birbirine entegre. Çok rahat monitorizasyon ve çok rahat e, vaka takibi yapıyorlar. Genel anestezi olduğu için hastaların birçoğu e, postop analjezik ve postop rejyonel bloklar konusunda e, analjeziyi, pardon çok özür diliyorum, analjeziyi e, epidural kateterlerle sağlıyorlar. Vaka çeşitliliği şöyle, benim gittiğim Elizabethinen Hastanesi'nde üroloji kliniği, e, genel cerrahi kliniği, toraks cerrahisi vardı. Endoskopi, kolonoskopi, bronkoskopiler vardı. Onun haricindeki branşlar diğer hastanelerdeydi.
Ha, dağıtmışlar.
Örneğin ortopedi yoktu, dağıtmışlar.
Hmm.
Ortopedi yoktu, çocuk cerrahisi yoktu, e, kadın doğum ve işte kadın hastalıkları yoktu. E, olmayan branşlar olduğu için e, ve rejyonel bloklar kendi ce- işte mesela ürolojide e, ben pazartesi günü başladım. Bir gün öncesi gece e, böbrek transplantasyonu varmış. Örneğin transplantasyon yapılan bir merkez. Ama branşlaşmışlar. Yani hastane de bir dal hastanesi gibi açıkçası.
Hmm, hmm, ne güzel.
E, Ameliyathanede yaklaşık on iki oda vardı hatırladığım kadarıyla. Günlük otuz altı otuz yedi vaka, maksimum otuz beş kırk otuz beş kırk arası vaka alıyorlardı. Ve çoğunluğu da dediğim gibi genel anesteziyleydi.
E, ürolojik ameliyatlar ciddi büyük ameliyatlar. Total prostatektomiler, işte renal transplantasyonlar yapılan vakalar vardı. E, Da Vinci vardı onlarda cihaz olarak. E, Da Vinci olduğu için ve hani vaka bununla devam ettiği için genel anesteziyi sürdürmek ve monitorizasyon çok önemliydi.
Evet.
E, postop analjeziyi de biz daha az kullanıyoruz. Yani ben kendi kliniğimde de öyle. Şehir hastanesinde ayrılmadan evvel de öyleydi. Torakal epidurali çok daha sık kullanıyorlar. Büyük vakalar oldukları için torakal epidural çok sık kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat epiduralin takibini takan hekim değil, bir pain teamleri var. Pain team sayesinde e, takibini yapıyor.
Hı. Cleveland gibi. Biraz onu
Evet.
Evet.
örneklemiş sanırım. Evet.
Evet, yani bizde onlar işte kendilerine oluşturdukları pain team'i bir specialist team olarak görüyorlar. O team'in başında yine bir anestezi uzmanı ve e, anestezi nörsleri var.
Hı hı.
E, onlar o hastanın post-op dönemdeki kateterin bakımı, takibi, kateterin çekilmesi, hastanın V A S skorlarının takibini tamamen o ekip yapıyor. Yani kateteri takan hekim e, artık ameliyathaneden çıktıktan sonra hastanın kateteriyle ilgilenmiyor. Bu benim dikkatimi çekmişti.
Evet, Ayşenur, Avrupa'nın birçok yerinde ş- e, anestezi teknisyeni olmadığını biliyoruz. Ee, senin hastanende vardı o zaman e, teknisyen ya da e, hemşire tarzı nurse diye geçiyordu.
Evet abi. Anestezi nurse. Anestezi nurse diyorlar.
Hmm.
Birbirinden biraz farklılar. Ee, onlar hemşirelik okuyup üzerine yaklaşık altı yedi ay kadar bir özel e, sanki bir şey eğitim demeyeyim de staj alıyor gibi ufak bir beş altı aylık bir stajla ve e, şeyle e, sınavla anestezi nurse oluyorlarmış.
Hmm.
Bu arkadaşlar
Bizim şey gibi. Hmm, çok pardon.
E, Sürekli sürekli
postopa da bakıyorlar.
Aynen. Akif abi, C R N A gibi mi?
hasta ameliyat boyunca duruyorlar mıydı? C R N A'ler Amerika'da biliyorsun Yasin, e, e, yani ameliyat boyunca duruyorlardı
Ne gibi?
Hı hı hı.
onlar.
Evet.
E, ama ben mesela Erlangen'e gittiğimde e, sadece uyutma esnasında kendi e, şeyle arabasıyla geliyor anestezi teknisyeni.
Hı hı.
E, doktora e, her türlü laringoskoptur, enjeksiyondur, damar yoludur, kateterdir hepsinde yardım ediyor. Ee, Daha sonra da olay stabillenip cerraha artık verildi mi hasta, e, teknisyen malzemelerini topluyor, masasıyla beraber çekip gidiyor idi.
Ayşenur, sende de mi öyleydi?
Hmm. Hayır, böyle değildi abi.
Hmm.
Ee, her ameliyathane odasının önü, yani ameliyathaneye girmeden evvel bir depo kısmı diyeyim. Her ameliyathanenin kendi önünde e, bir duvar tamamen çekmeceli.
Hmm.
Orada bütün eşyaları var. Ayrıyeten anestezi, yani bizim ane, şey ameliyathane odalarımıza benziyor. Fakat girişte direkt odaya girmiyorsun ama ufak bir bölme var.
Hmm.
Yani üç yaklaşık iki.
Orada uyutuluyor mu hasta?
Hayır abi, orada uyutulmuyor. iki yüz metre kadar.
Uyutulmuyor. Tamam.
Bütün kendileriyle ilgili
Hı.
Ha.
bütün cihazlar, ilaçlar, bütün şey depo malzemeleri orada. Ondan sonra bir yüz, yüz metre kadar, çok değil.
Burada.
Hemen e, kapı diğer kapıyla ameliyathanenin içerisine giriyorsun.
Hı hı.
Ameliyathanenin içinden bir kapı daha var diğer dışa açılan. E, bütün salonları birbirine bağlayan, bir koridora bağlayan ve aynı zamanda boydan boya e, cam olan, hani dışarıyı görülebilen bir koridor daha var.
Hı hı.
Ameliyathane odaları bu iki koridorun arasında kalıyor gibi diyeyim.
Peki uyutma işi
Evet.
Ameliyathane odasının içinde.
sanırım, evet, Akif abinin e, merkezinde de öyleydi belki. Biz daha önce Essen Essen'de de karşılaştık.
Almanya'da değişik, Avusturya'da değişik olabilir.
Evet. Yani uyutma işini e, ameliyathane e, şu ameliyathane odasının içinde mi yapıyorlar? Farklı bir yerde uyutup mu?
Tabii. Hayır hayır. Ameliyathane odasının içerisinde uyutuyorlar.
Ha bak, yani klasik Alman şeyinden biraz ayrılıyor, değil mi Akif abi?
Tabii. Bize benziyor.
Evet, sanki öyle. Almanya'da da öyleydi. Yan tarafta odada uyutulup hasta içeri alınıyordu. Ama tabii ben K V C'de bulundum. Tabii K V C hastası öyle olmayacağı için K V C hastalarını odada uyutuyorlardı.
Ha evet. Öyle olunca tabii. Tabii.
Ama diğer hastane hepsini hemen bitişik olan yan odada uyutup ameliyat odasına alıyorlardı.
Anladım. Hı.
Acaba dedim e, e,
Avusturya'da öyle değil anladığım kadarıyla.
Yok. Yok.
muhtemelen değil. Evet.
Avusturya'daki düzen bize benziyordu fakat şey gibi. Yani her odanın deposu kendi önünde gibiydi.
Ben de Hmm, güzel.
Hem ilaç hem
Evet, çok.
Güzel.
e, hem de device bakımından. Böyle mesela ultrason cihazı üç beş tane var.
Evet.
İşte üç odaya bir tane ultrason cihazı ana koridorda duruyor gibiydi.
Ana koridorda.
Hani ihtiyaç olunca oradan
Hmm, anladım.
Şeyde hatırlarsan Cleveland'da da öyleydi e,
çekiyorlar.
Evet abi.
Yasin. E, ameliyathanenin içerisinde bir e, ultrasonların ya da cihazların olduğu odalar vardı.
Modül modül gibi böyle. Hmm. Kurduğu bir, evet evet.
Evet.
Glidoskopların vesaire.
Hı,
Kaleidoskopların olduğu.
Aynen.
Evet.
Peki Ayşenur, olmazsa olmaz e, konumuza gelelim.
evet.
Research e, noktasında hani orada yapılan bir çalışma vesaire, Kurt Russler'in üstlendiği ki o o research işinin başında diyebiliyoruz. E, bir çalışma var mıydı senin gördüğün kadarıyla yaptıkları?
Ee, Oradaki hani temaslarımda beraber çalıştığımız arkadaşların birçoğuna sordum. Ee, yoktu. Takip edenler yoktu.
Hı hı.
Bir gün bir orada e, anestezi asistanı bir beyefendiyle beraber çalıştık. Supervisor'ı da vardı. Ee, hani o özellikle asistanlara da sordum. Hani devam eden, takip ettiğiniz vakalarınız, çalışmalarınız var mı diye.
Hı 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 hı
Olmadığını söylediler.
hı
Ee, şey sabah toplantılarımızın birinde e, Kurt Hoca'ya danıştım.
hı hı
Hocam, devam eden herhangi bir çalışmanız var mı? Dahil olabileceğimiz uluslararası çok basamaklı olan o çalışmalarınız var mı diye sordum.
hı hı hı.
Henüz yok dedi. Anladığım kadarıyla kliniğin e, şefliği henüz verildiği için ya da yeni olduğu için e,
Hı hı. Bir beş altı ay. Ocağı Ocak'ta başladı. Sanırım fırsat bulamamıştır.
evet e, şey şeyden bahsettiler.
Belki de daha oturuyordur işler.
O diğer iki hastanenin tamamen şefliğini de Kurt Ruslar'a vereceklermiş.
Hmm,
E, o bütün hastanelerin total şefi olduktan sonra belki olabilir dedi.
anladım.
Ama kendileri şu an hani stabil olmadıkları için devam eden bir çalışmaları yoktu.
Şöyle de olabilir.
Hali hazır.
E, Pardon böldüm. Şöyle de olabilir. Ee, hani bizdeki gibi hem klinik olarak ameliyathanede çalışayım, bir taraftan da çalışma götüreyim gibi değil. Ee, onlarda da şey var.
Hmm,
Ee, Amerika'daki Alparslan Hoca'nın hani bir haftasını kliniğe, bir haftasını research'e ayırıyor. Ee, mesela Erlangen'de de o vardı. Ee, işte mesela bizim Doktor Müller iki günü e, araştırma günü, üç günü klinik günüydü. Yani Doktor Rusler de e, işte bir şeyler oturduktan sonra e, belki haftanın ya da günün belli saatlerini işte eğit- araştırmacılara ayıracak falan hani e, belli birden sonra belki oturacak olabilir. Hani bizdeki gibi olmadığı için hani tamam başladık, hadi bir taraftan da çalışmaları başlatalım diye öyle rahatça muhtemelen başlaya başlamıyorlar.
olabilir.
Evet, evet. Prosedürler falan vardır kendi.
Evet, yani kendi düzenini henüz oturtamadığı için de olabilir abi.
Prosedürler.
Evet, evet.
Veyahut yeni projeler, işte dediğim gibi diğer hastanelerin şefliğini de aldıktan sonra belki bir program oluşturacaktır. Hocaya, hocanın kendisinin şahsi takip ettiği de yokmuş.
Hı hı.
Özellikle onu da sordum. Ee, şey konusunda hani rejyonel bloklar, rejyonel anestezi nasıl oluyor, bunları da görebilir miyim diye ben ricada bulundum. Ee, olmazsa seni ilk haftada, olmazsa seni ikinci hafta e, diğer hastanemize de gönderelim. Bir de orayı bak, or- oradaki şey vakaları takip et, bloklar konusunda orada yardımcı olalım dediler ama e, hani bu çok ani gelişen bir durum olduğu için organizasyon yapılamadı.
Hı hı.
E, ayrılırken Kö- e, Kurt Ruslar şey dedi. Hani bu e, ilk şey böyle oldu ama bundan sonraki programlar için bunu planlayalım. E, sen kusura bakma, hani gidemedin, orayı
Evet.
Hmm.
göremedin ama senden sonra gelecek arkadaşlar ya da daha sonrası için bunu planlamayı düşünelim. E, hani onu göremedin, kusura bakma dedi.
Bir hafta orada, bir hafta orada şeklinde
E, ona yapacak gibi olabilirdi.
<laughs> Evet.
Ba- İlk hafta öyle konuşmuştuk
olabilir.
Evet.
ama planlanamadı. Ee, öyle olunca da oraları görememiş oldum, hastaneleri. Ama e, yani bu hastanede de gördüklerim gerçekten farklıydı. Temas ettiğimiz
Eyvallah.
Şöyle bir şey var.
arkadaşlar, çalıştığımız insanlar.
Evet.
Oradaki e, hastaneler e, bizdeki gibi bütün birimler ameliyathane içerisinde olmuyor gördüğüm kadarıyla. Ne kadar küçük hastaneler olsa da e, işte biraz önce Ayşenur sen bahsettin. Üroloji, genel cerrahi bir binada oluyor. Kadın doğum bilmem ne ayrı bir binada oluyor.
Hı hı. Hı.
Farklı bir binada. Onlar da birbirlerine e, işte tüp geçitlerle ve de yer altından falan bağlantılar oluyor genelde. Ama o kompleks içerisinde ayrı ayrı binalarda oluyorlar.
Hı hı.
Ee, anlattığına göre ya şey de öyleydi. Yani benim gittiğim yerde öyleydi.
Evet.
Mesela kadın doğuma ya da diğer binalara ben gidemedim çünkü uzaktı.
Hı hı.
Ee, ben kaldığım süreçte sadece işte genel cerrahi ve K V C'nin olduğu binada ancak dönebildim. Yani diğerlerine fırsat olmadı.
Evet,
Evet, teşekkür ederiz Ayşenur. Son e, soru, sorumuza gelelim.
ben teşekkür ederim.
Biraz da vaktimiz azaldı. E, s- en önemli sorulardan biri aslında. Bir e, karşılaştırma isteyeceğiz. Yani e, orada bizim ülkemizdeki çalışma disiplini, çalışma koşulları ya da bizim günlük rutinimizle onlar arasında bir fark, artı ya da eksi olabilir bu. Var mıydı ve sen ülkeye döndükten sonra "Evet ya, buradan öğrendiğim şu şeyi aslında ben de yapabilirim hastanemde" dediğin e, bir şey oldu mu? Bunu sormak isterim. Bu çok kıymetli aslında bizim için.
Ee, orada şöyle abi. Orada gördüğüm çalışma disiplini e, bizden biraz daha fazla. Ama ben bunun Avusturya halkın halkıyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Avusturyalılar genel anlamda her alanda e, çok daha disiplinli ve çalışma disiplinine sahip insanlar. Yani çocuklar üç yaşından itibaren altı yaşına kadar bu disipline öğreterek büyütüyorlar. Her alan, her alanda öyle, hastane içerisinde de öyle. E, doktorlar yani anestezi uzmanları anestezi e, hemşireleriyle beraber e, vakayı takip boyunca hasta başındalar.
Hı hı.
E, kendilerine ayırdıkları vakitler çok kısıtlı. Yani insani şey ihtiyaçlar için. Lavabo ihtiyacı, bir on dakika coffee break, ardından tekraren e, vakaya devam etmek gibi.
Hı hı.
Yani çalışma disiplini olarak bizden çok daha üstler. Tabii ki bizde de öyle. Ama e, ben hani onların çok daha azimli ve e, çok daha disiplinli olduklarını düşünüyorum kıyaslama yaptığımda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama tabii ki orası, yani Avusturya dokuz milyonluk bir ülke. Yani Türkiye'nin bir İstanbul'u bile değil.
Evet.
O kadar nüfusla e, bu standartizasyonu sağlamak çok mümkünken e, bizim gibi seksen beş milyona yakın nüfuslu bir ülkede her yerde aynı standartizasyonu sağlamak çok zor.
Zor. Kolay değil. Evet.
E, hani bu bu onlar için artı olabilir. Bizim için eksi değil bence. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü bizim sağlık sistemimiz, sağlığa verdiğimiz harcamalar, vergiler, her şey onlardan çok daha farklı.
Hı hı.
E, biz kendi standartizasyonumuzu hastane içerisinde sağlayabildiysek bu konuda ben şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Hastalarımızın da şanslı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca e, farklı olarak e, şöyle, sadece şunu dedim. Keşke biz de e, bu kadar e, fazla e, maddi imkana sahip olabilseydik. Örneğin her odamızda bizim de keşke bir T O F monitorizasyonu ve B I S monitorizasyonu olabilseydi gibi böyle hani keşke dediğim şeyler oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bizim artılarımıza gelince e, biz daha çok biz çok daha dinamik, e, çok daha böyle kültürel farklılığı olan, her hastayla temas eden insanlarız. E, bizim e, artımız şuradan kaynaklanıyor. Vaka sayımız, vaka çeşitliliğimiz, e, gördüğümüz vaka sayısı çok fazla.
Daha fazla, evet.
Bu doğru kullanılırsa ve e, araştırmalarda doğru yönlendirilirse bu bizi çok daha ileriye taşıyacak bir durum.
Aslında çok iyi bir potansiyelimiz var. Evet.
Evet, potansiyelimizin düzgün kullanılabilmesi açısından sadece disiplinize olmamız ve standartize olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun
Evet, aslında
Teşekkür ederiz.
haricinde bir eksiğimiz yok.
Ben Akif abiye söz söz vereceğim Ee, ve Kürşat'ı görüyorum.
e, kaç ne kadar zamanımız kaldı?
Belki Kürşat bir şey sormak isterse.
Kürşat söylemek ister.
Akif abi, söylemek istediğin bir şeyler var mı son dakikalar?
Ne kadar zamanımız kaldı? E, şöyle e, yo yo şey ne kadar süremiz kaldı e,
Tam iki hafta kaldım abi.
Abi bir
Ha,
Yasin?
beş altı dakika, altı dakika.
Beş dakika. Hemen bir iki dakika şöyle söyleyeceğim. Ee, kesinlikle bütün arkadaşların ifade ettiği şey şu. Ben de onu gördüm. Yasin de kesinlikle takdir edecek. Ee, en büyük problemimiz standartizasyon. Yani e, bunu e, ülke geneline yayamasak da kendi bulunduğumuz hastanemizde, kliniğimizde ya arkadaşlar mesela işte elimizde bir tane TOF'umuz var. Şu vakalarda TOF kullanalım. İşte ne bileyim elimizde bir tane BIS cihazımız var. Şu şu özellikte olan hastalarda BIS kullanalım gibi.
Olmazsa olmazlarımız olsun yani.
Bazı Has, evet, olmazsa olmazlarımız olsun.
Evet.
Dışarıdan birileri dediği sorduğunda biz hastalarda şurada şunu rutin yapıyoruz diyebilelim. Bütün e, ekibimiz bunu söylesin.
evet,
Yani evet, belki başka hastanelerde bu olmuyor.
Evet.
Ama böyle böyle standartizasyon olacak. Bizim e, bakanlığa ulaşıp da bunu standartize edin deme e, şeyimiz yok. Ama kendi kliniğimizde bunu yaparsak, herkes bunu yaparsa bence e, daha çabuk e, istediğimiz noktaya geliriz diye düşünüyorum.
Gelişme sağlanır.
evet.
Ee, Kürşat söylemek istediğim bir şey var mı? Ee, Kürşat'ı görüyorum.
Teşekkür ederiz Ayşen abla. Çok açıklayıcı oldu. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim Kürşat. Ben
E,
Kürşat, Kürşat dikkatle dinledi.
gitmeden Kürşat'la uzunca bir konuştum abi.
Evet.
Ee, tabii oraları
<laughs>
Evet. O,
Viyana'da kendisi çalışmış. Ben
evet.
Evet,
e, Kürşat'la böyle çok ince ayrıntıları, ya telefona sim kart alacağız mı bile sordum gerçekten.
E, ne güzel. Sağ olsun.
Kürşat bana çok yardımcı oldu. Ona çok teşekkür ediyorum.
En güzel.
Kürşat'ın
En güzel o.
rica ederim.
macerası ve senin maceraların devam edecek. Ee, önümüzdeki günlerde bizlerin de öyle.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Kıymetli vaktinizi ve vaktini ayırdığın için Ayşenur.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, inşallah ileride de böyle güzel deneyimler yaşarız diye e, ümit ediyorum. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi
İyi
İyi akşamlar.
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 Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz teşekkür ederiz abi.